Yanlışlar arar, yılan gibi sarar, sana verir zarar, adını alır karar. Yanlışlar arar, yılan gibi sarar, sana verir zarar. Diyeceksin dur durun. Gecelerdir benim mekanım terk etmiş herkes. Sizi geç anladım ama bu illetmiş merkez. Böyle değildim elbet, doğmadım serkeş. Gülümse ve tut elimden kurtar beni kardeş. İnan ki istemedim bunun böyle olmasını. Gözlerimin kararıp gönlümün solmasını. Her şeyimi gasp ettiler, dünyam karardı. Ölüme ramak kala benim göz altlarım morardı. Gülümser iblis gibi gezer senin kanında. Ailenden kopma paşam, meyve güzel dalın.